Merhaba İlayda. Arkadaşlar, İlayda'nın canı çok sıkılıyormuş. Neden acaba? Söylemek ister misin bize? Söyle kızım.
Çünkü ben tenisi beğenmiyorum.
Başka?
Ben tenis bu da beğenmiyorum.
Allah Allah, bir de video çekemiyor.
Suyu da beğenmiyorum.
Neden çekemiyorsun, söylemek ister misin?
Bilmiyorum.
Çünkü TikTok hesapları kapandı İlayda'nın. Değil mi anneciğim? İlayda çok güzel kendi kendine video çekiyordu, atıyordu, beğeniyordu. Ama tabii benim kontrolümde değil mi her zaman? Ama TikTok ne yaptı? 3 tane hesabı da kapattı. İlayda'nın 3 tane hesabı vardı. Biz en çok neye üzüldük biliyor musunuz arkadaşlar? İlayda o kadar güzel videoları vardı, o kadar güzel videoları vardı ki ve bunu biz tablete, telefona hiçbir yere kaydetmedik. Hiçbir yere kaydetmediğimiz için orada hatıra, anı olarak kalsın dediğimiz şeylerin hepsi yok oldu. Çok üzgünüz. TikTok sana çok sinirliyiz. İlayda o yüzden TikTok videosu izlemiyor artık, beğenmiyor. Video da çekemiyor zaten. Yeni hesap açmamız gerekiyor. Onunla şu anda uğraşamıyoruz. Neden? Neden?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Çünkü biz başka bir yerdeyiz ya. Biz geziyoruz, tozuyoruz. Onunla mı uğraşacağız hesap açmakla? Hesap açmakla mı uğraşacağız biz? Niye bizim hesaplarımızı siliyorsun sen TikTok?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Allah Allah. Kızım şu güldüğüne bakmayın kızımın. Aslında <laughs> çok üzgündü. Daha biraz önce beğenemiyorum diye ağlıyordu.
Anne, birisi annemi kaybettim diye ağlıyordu. Ondan sonra nerede annen demişti. Annesi bilmiyorum demişti. Adı ne demişti. Bilmiyorum demişti. Nerede demişti. Bilmiyorum demişti.
Sana birisi böyle sorular sorsa bilmiyorum demezsin herhalde değil mi? Annenin adını biliyorsun.
Bilmiyorum.
Allah Allah, annenin adını bilmiyor musun sen? O zaman seni kim doğurdu kızım?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Seni kim doğurdu?
Bilmiyorum.
Aa, her şeyi bilmiyorum. Aynı Yunus Emre gibisin. Ben bilmem.
Bilmiyorum.
Ben bilmem.
Bilmiyorum.
İlayda bilmez. <laughs> Tamam o zaman.
Bilmiyorum.
Hadi hoşça kal diyorum. TikTok sana soracağız, hesap soracağız sana TikTok. Değil mi kızım?
Ya.
Evet, biz hesap soracağız TikTok'a. Çünkü İlayda üzgün. Kapatıyoruz şimdi. Hesaplarımızı istiyoruz biz. 3 tane hesabımızı geri istiyoruz lütfen. Hoşça kal. Bay bay.